Ne yapıyoruz kızım bugün?
Şekilli kurabiye yapıyoruz.
Hmm. Peki neli olacak bu şekilde kurabiyeler?
Fındıklı.
Evet, çok güzel şekiller çıkardın sen.
Evet. Ben kurabiyesinin ustasıyım.
Evet, aferin benim kızıma. Bir de kalp yapar mısın benim için? Büyük.
Kalp yaparım.
Hadi bana bir de kalpli kurabiye yap.
Ama önce şunları bir çıkartalım.
Tamam, hadi bir tane yok ama burada boş yerler var ya kızım. Oralardan kalpli yapabilirsin.
Aa, tamam. Tamam. Hemen kalp yapıyorum. Tamam, kalp yapacağım.
Tamam. Aferin benim kızıma.
Evet.
Çok güzel oldu.
Şimdi bunları alalım şuradan.
Hadi bay bay yap. Görüşürüz de.
Bay bay.